İnsan kendisine karşı emin olmalı. Kendisi, kendisi için en hayırlı olanı, en doğru olanı tercih etmeli kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyuruyor ki bir ayet-i kerimede, İnna aradnel emanete ales semavati vel ardı vel cibali fe ebeyne en yahmilnaha. Burada bir mecaz kullanıyor. Buyuruyor ki biz emaneti dağlara, yeryüzüne sunduk. Göklere sunduk, dağlara sunduk, yeryüzüne sunduk. Fe ebeyne en yahmilnaha. Hem dağlar, hem gökler, hem yeryüzü bu emaneti yüklenmek istemedi. Fehamelehel insan. İnsan yüklendi bunu. Sorumluluk bilinci demektir bu. Biz sorumluluk bilincini sunduk diyor. Öyle ağır ki Allah Celle Celaluhu dağlarla, göklerle, yeryüzüyle bir benzetme yapmak suretiyle insanın yüklenmiş olduğu emanetin, sorumluluk bilincinin hakkını vermenin hassasiyet gerektirdiğini, yer yer zorluklar taşıdığını, dikkat gerektirdiğini, bir çaba gerektirdiğini ifade ediyor kıymetli kardeşlerim.